Ne oturuyorsun kız tuzluk gibi, kocan geldi.
Hoş geldin mıncık mıncık Kubat.
Mıncık mıncık ne la?
Oo, bakıyorum da bayağı yorulmuşsun. Hangi maşazcı karı yordu seni böyle bugün?
Ne masajı Nihale, neden bahsediyorsun?
Ne maşazı mı? Bilmiyorum artık. Kemoterapi maşası mı dersin? Siyah su mu dersin? Kung fu mu dersin? Ne dersen bilmiyorum yani.
Bali mi içti?
Demek Bali maşazı. Tüh, yazıklar olsun. Bana yapılır mı? Şu surata yapılır mı Kubat'ım ya? Bak.
Kızım ne diyorsun geldiğimden beri masaj filan ya? Don Corleone gibi tapralar tavırlar filan. Yemek nerede?
Bıraktım ben o işleri artık. Yani hangi maşazcı karı sana hizmet ediyorsa gelsin evdeki yemekleri de o yapsın yani. Bir zahmet.
Nihale yeter artık, salak mısın? Nesin geldiğimden beri masaj masaj? Ne oluyor sana anlamıyorum hiçbir şey.
Ha ne oluyor mu? Dur ben anlatayım sana Kubat Efendi. Dur ben sana anlatayım. Elit masaj salonuna ne dersin? Aa okşan, okşa beni, okşa beni. Masaj salonu da var elimizde. Olmadı hoyrat masaj salonu. Bunun da yetinmezsen rüya masaj salonu da var. Olmadı kardeşler masaj salonu. Al işte Venüs, el kızı masaj salonu da var. He, hangisini istersin?
Ne arıyor bizim müşterilerin kartları sende lan, akıl hastası.
Ne müşterisi lan? Sen onların müşterisi olmayasın.
Kızım ben geçen hafta Çin'den getirdiğim masaj yatakları ne oldu o zaman?
He, onları dükkanda satmadın mı sen?
He sattım. Dükkanın önünden gelene geçene masaj yatağı sattım. Bir haftada hepsini tükettim.
Ne yani şimdi sen benden gizli masaj salonlarına gitmiyor musun?
Lan gerizekalı, senden gizli niye gideyim? Çok mu caydırıcı bir etkin var zannediyorsun?
Aa, işte o zaman demek ki ben yanlış anlaşılma oldu sevgili kocacığım Kubat'ım. Ben sana boş yere böyle efelik falan yaptım. Kusura bakma. Özür dilerim yani.
Sorun değil canım, bunu dert edecek değilim. Olur böyle vakalar.
E tamam şimdi sen bu yüzden beni dövmeyeceksin herhalde.
Yok canım, hiç merak etme. Yemekten önce dövecek falan değilim.
Ee ben Haybiye niye kaçıyorum ki senden şimdi anlamadım.
Canım senin hislerin bayağı gelişti. Bu kartları sana yedireceğimi sen biliyorsun şimdi. Hissettin tabii. Çek bakayım bir tane.
El kızı masaj salonu.
Ver bakayım. El kızı masaj salonu, ne dersin?
Yemezler derim ve kaçarım yani.
Nihale buraya gel.
Hayır kaçıyorum.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.